Kravatım nerede? Kravatımı bulamıyorum.
Akşam nerede çıkardıysan oradadır.
Hayatım, ben dışarıdan buraya soyunarak gelmiyorum ki. Burada bir yerde çıkardım en nihayetinde.
O zaman çıkar ortaya.
Henüz çıkmadı ama. Bu onun çıkmak istemediğinin bir göstergesi olabilir mi?
Sen bugün gergin misin biraz?
Evet, gerginim. Hala kendimize ait bir evimiz olmadığı için gerginim. Burayı kendimize ait hissetmediğim için gerginim. Bir türlü düzene kavuşamıyorum.
Bence bir an evvel alışmaya bak Muhip. Gerçi yaklaşık 7 yıl oldu ama.
Hep bir ev hayali kurmuştum. Beyaz panjurlu, Arnavut kaldırımlı bir sokağa açılan, penceresini sümbüller sarmış bir ev hayal et.
Güzel hayaller tabii bunlar.
İstediğimiz tabloları asabileceğimiz, evin içinde kravatla gezmek zorunda olmayacağımız, ayaklarımızı istediğimiz gibi uzatabileceğimiz, yeri geldiğinde amuda kalkabileceğim, içerisinde askeriye mensubu olmayan, demokratik bir ev.
Evet, istediğin gibi dekore edebilirsin. Eski eşyalara dokunmamak gibi bir dert de yok.
Artık isyan noktasına geldim yahu. Bunlar hakkım yok mu benim?
Haklısın tabii. Erkeklik gururu denen bir şey var.
Tamam. Beyaz panjurdan geçtim. Küçük bir konak katı olsun. Bir dere kenarında. Sokakta da oynayan çocukların cıvıltısını duyayım. Çok şey mi istiyorum?
Cıvıltı konusunda katılmıyorum ama haklısın.
Hadi konak katını da geçtim. Tek göz bir oda olsun. Her şeyini değiştirmeye bizim karar verebileceğimiz bir ev olsun.
O kadar da değil.
Tamam. Konak katı iyiydi.
Bunun için konuşma ve söylenmenin dışında bir şeyler yapman gerektiğini biliyorsun değil mi Muhip?
Önce kelime vardı Mihrace. Her şey sözle başlar. Ah! Ah!
Of.
Sen söyle.
Bir şey mi var?
Muhip seninle konuşmak istiyor anneciğim.
Aslında Mihrace de konuşmak istiyor.
Muhip daha çok istiyor ama.
Ben konuşmak istesem de bir yere kadar. Sizin muhabbetiniz daha hala ya. Hani validelik evlatlık pozisyonundan dolayı.
Ne söyleyecekseniz söyleyin. Örgü örüyorum, işim var. Huzur verin.
Anneciğim, biz Muhip'le düşündük de artık evden ayrılmanın zamanı geldi galiba.
Bu zamana kadar size yük olduk. Ama kendi ayaklarımızın üzerinde durma vakti.
Nereye çıkacaksınız peki?
Henüz karar vermedik ama bakacağız artık.
Peki, daha mühim bir soru sorayım. Neyle çıkacaksınız acaba?
Bir tane fayton tutacağız. Onunla taşıyacağız artık.
Ondan bahsetmiyorum, para olarak.
Minareyi çalan kılıfını hazırlarmış. Bakacağız artık çaresine.
Bunu bana söylediğinde bakmış olman lazım değil miydi?
Öyleydi. Fakat kılıfın dikilmesi, biçilmesi biraz zaman aldığı için.
Kendi adınıza böyle fevri kararlar alıyorsunuz. Ama bir adet gelmiş, bir adet de gelecek olan evlatlarınız var. Onları da düşünmek zorundasınız.
Aslında biraz da onları düşünerek böyle bir karar alıyoruz Valide Hanım. Daha sıcak bir aile hayatının içerisinde büyüsünler diye. Çekirdek diye tabir edilen o aile yapısından nasiplensinler diye.
Çocuk en iyi büyük ailede yetişir. Nimetin içinde olduğunuz için bir takım şeyleri de çok idrak edemiyorsunuz. Açıkçası buna direkt izin veremem. O da Tevfik'ten dolayı. Bir süre bizim himayemizde burada yaşayın.
Zaten sizin himayenizde yaşıyoruz Valide Hanım.
Hayır. Bu defa ev içinde ev gibi. Sonuçta siz de bugün çıkarsanız dışarıda ancak bir oda tutabilirsiniz. Farz edin ki dışarıdan bir konağa yerleştiniz.
Mantıklı aslında. Velakin şu anki odamız biraz bize küçük geliyor.
Oturma odasının birini de size verelim o zaman, olur mu?
Olur. Hem de fevkalade olur.
Tamam o zaman. Oraya da yerleşin. Ama bir yabancı gibi olacağınızı da unutmayın.
Unutmayız Valide Hanım. Unutmayız. İyi. Kira parasından da yırttık. <laughs>
Tiri dire tiri dire tiri dire bandım, bedava mı sandım, para vidim aldım. Tiri dire tiri dire tiri dire bandım, bedava mı sandım, para vidim aldım.
Saadettin Bey. İstirahat saatiniz dolmuştur.
Sen nereden biliyorsun be benim istirahat saatimin dolduğunu? Bunu keyfimin kahyasına sorman lazım. <laughs>
Bundan böyle bu odada istirahat için benden izin alacaksın. Hatta hiç alma. Yasaklandı.
Ne diyorsun sen be? Kimin evinde kime artistlik yapıyorsun?
Bundan böyle bu odanın yönetimi bana ait Saadettin Bey. O yüzden kuralları ben koyarım. Bu şekilde ilkini de koymuş bulunuyorum.
Bundan böyle burada istirahat etmek yok.
Kimden aldın bu yetkiyi?
Valide Hanım'dan.
Allah Allah. Sen de çok yetki verilecek bir adam değilsin ama nasıl oldu acaba?
Yeni bir eve taşınacaktık. Valide Hanım da bizden ayrılmak istemediği için artı bu odayı tahsis etti. Bundan böyle bu oda bizim ailemize ait.
Valide Hanım böyle bir karar alırken neden bizimle istişare etmedi acaba? Ben direkt gitmenden yanayım oysa.
Ben de gitmenden yanayım. O yüzden hemen odayı boşaltıyorsun. Daha yerleşmelerimizi yapacağız.
Allah Allah. Peki ben nerede istirahat edeceğim?
Onu artık evin geri kalanından sorumlu olan Valide Hanım'dan sorarsın. Hadi Saadettin, hadi.
Allah Allah, Allah Allah.
Bu Anadolu'ya hayranım. Böyle mükemmel bir şehir yok. Ha, İstanbul hariç.
Nereleri gezdin bakalım Edmondo?
Theotokos Manastırı Kilisesi, Ulu Cami, Kestel Kalesi, Sansarak Kanyonu. Oo, zaten bitiremedim.
Öyle 3-5 günde neyi bitiriyorsun ya? Bir ömür orada yaşayıp bitiremeyenler var. Aynı adamlar İstanbul'a gelince kayboluyorlar zaten.
Başka neler gördün Edmondo amca?
Biraz büyük olsan beraber giderdik.
Ben büyüğüm zaten.
Ah. Edmondo amcanı biraz rahat ettirelim, olur mu? Yoldan geldi, yorgundur şimdi.
Ben yerini hazırlıyorum Edmondo.
Teşekkür ederim.
Dinleniniz lütfen Edmondo Bey. Sohbetimize devam ederiz inşallah.
İnşallah.
Benim paşama.
Evet. Bugün ne varmış bakalım iftarda? Tabaklar eksik gelmiş galiba.
Yo, eksik değil. O kadar kişi üzerinden hazırlık yapıldı. Siz artık ayrı bir aile olduğunuz için kendi iftarınızı hazırlarsınız diye düşündüm.
Peki misafir gelebileceğimizi hesaplamadınız mı?
İntibakınızı hızlandırmak adına düşünmedik. Kendi iftarınızı kendinizin yapması daha münasip görüldü.
Paşa babacığım, alınmadınız değil mi böyle bir karara?
Hayır, ne münasebet. Biz kendi ayakları üzerinde durabilen insanlara gıptayla bakarız. Damadımız böyle bir talepte bulunmuş, kıvanç duyduk.
Teşekkür ederiz Paşa Hazretleri. Sizin rızanızın ve teveccühünüzün kıymeti büyüktür.
Bizim için yer yoksa o zaman dışarıda yiyelim. Ne yapalım?
Münasiptir.
Çıkalım o halde biz.
Münasiptir.
Ye çocuğum, ye.
Mihraciciğim, şu tuzlu uzatır mısın? Şunu şunu. <laughs> Şunu. Uzat uzat.
Al abicim.
Çok güzel olmuş, çok güzel.
Tevfik.
<laughs>
Gel babacığım. Yemek yemeye gidiyoruz.
Ben burada yiyorum zaten.
Tevfik burada yer, siz kendinize bakın.
Tamam. İyi. Sahurda bize bekliyoruz o zaman.
Hı hı.
Bakın bekliyoruz. Vallahi karışmam.
Evin içinde ev mi oldu şimdi?
Öyle bir şeyler oldu herhal.
Evin içinde ev varsa reisin içinde reis olur.
Yemeğinizi yiyin gençler.
Hadi bakayım hadi.
Şimdi gardırobu böyle koysak. Yatakta şöyle olsa.
Muhabbeti devam ettirmeye gerek yok. Yer kalmadı zaten.
Diğer oda var daha.
Orası Tevfik'in odası olacak ya. Tevfik de büyüdü, kocaman oldu.
Evet. Doğru. Sonuç?
Sonuç şu, hayatımızda pek de bir şey değişmedi.
Bir odayla hayatta ne değişecek ki zaten? Pencereye sümbül mü diksek acaba?
Saçmalama.
Olmaz değil mi? Mihrace Hanım, biz bu sene 4 kişiye çıkıyoruz. Seneye 5, sonraki sene 6.
Ha.
Ailemi bu daracık iki odada nasıl geçindireceğim ya?
Bizim kendi evimiz olana kadar bu sorun çözüleceğe benzemiyor.
Ya da bu ev bize kalana kadar.
Nasıl yani?
Yavrucuğum, Beykoz'daki yalıya geçtikleri vakit bizim bütün sıkıntımız bitiyor. Neden bu kadar zor ediyoruz ki?
O kadar da değil. Annemle babamı kendi evlerinden kovamam.
Ya neden kovmak olarak nitelendiriyorsun ki? Yeni konaklarına taşınacaklar.
Olsun. Ben böyle bir şey teklif edemem.
Ben ederim. Bu torunlarının geleceği açısından önemli bir mesele.
Peki abim ne olacak?
Saadettin mi? Tabii ki annesi babası nereye giderse o da oraya gidecek.
Bir süredir sizi dinliyorum ama konu bana gelince dayanamadım, girdim. Bana bak Muhip Efendi. Türlü siyasi entrikalarla beni odamdan etmiş olabilirsin. Fakat bu evden dışarı adımımı atmam, haberin olsun. Gerekirse hemşiremi de karşıma alırım, anladın mı?
Seni dışarı atmak mı? Ne münasebet efendim? Bekar adamsın. Artık senin de biraz aileden, anne babadan uzak yaşaman lazım. Biraz özgür olman lazım.
Bizim yanımızda sonsuz kredin var. İstediğin kadar kalabilirsin. Hem çocukların gelişimi açısından bir dayı önemli bir kavram. Ben mesela yıllarca dayısızlık sıkıntısı çektim.
Ya bütün çevrem Eyüp'te benim. Beykoz nere, Eyüp nere?
Tamam işte. Senin için de iyi olmaz mı? Bir süre anne baba himayesinden kurtulmak, ha?
<laughs> Fena olmaz aslında.
Tamamdır bu iş. Ben yarın ilk iş Paşa Baba ile konuşuyorum.
<laughs>
Paşa Hazretleri, müsaadeniz olursa sizinle bir mesele hakkında konuşmak istiyorum.
Buyur Muhip.
Müsaadeniz olursa.
Evet Muhip Efendi, seni dinliyorum.
Paşa Hazretleri, müsaadeniz olursa
Müsaade ettik ya Muhip.
sizin Beykoz'daki yalıya taşınmanızı bu konağa da bana ve aileme tahsis etmenizi rica edeceğim. Ben çok mühim değilim. Kızınız ve ailesi olarak da düşünebilirsiniz.
Bu ne gafilliktir.
Oh.
Nasıl cüret edersin paşa babana böyle bir şey teklif etmeye?
Biz Beykoz'daki yalıya geçtiğimiz zaman bütün sorun çözülüyor mu?
Çözülüyor Paşa Baba. Şu anda evlatlarımızı rahat bir ortamda yetiştirebilir miyizin telaşına düştük. Böyle olursa daha rahat, daha ferah büyürler. Hem dede ve nine şefkatini tatmaları için de haftada bir uğrarız size.
Peki, öyle olsun bakalım.
Ama paşa hazretleri.
Bizim zaten bu dünyada ehemmiyetimiz kalmamış. Madem gençler öyle istiyor, yalnız bırakalım onları. Valizleri yükledin mi Hamdi?
<laughs> Yükledim paşam.
Ben de sizinle gelebilir miyim Paşa Hazretleri?
Hayır Çemenzar, sen burada kalacaksın. Bundan sonraki işverenin de Muhip Bey'dir.
Bu ayın ücretini de Muhip Bey'den alıyorum o halde.
Tabii, tabii. Konağın her şeyinden Muhip Bey sorumlu artık.
Hafta sonları Tevfik'i getirirsiniz.
Getiririz tabii ki anneciğim. Koş anneannenin elini öp oğlum.
Ben de gelebilirim değil mi valideciğim?
Gelirsin Saadettin. Gelirsin.
Güle güle.
<laughs>
Oh be! Ne güzelmiş böyle gündüz vakti serinmek. Ona ayıp olur, buna saygısızlık olur, yok.
Tabii canım. Ben diyorum da inandıramıyorum. <laughs> Onlar için de iyi oldu böyle. Rahat rahat bahçeyle uğraşsınlar. Hem belli bir saatten sonra artık çocuk sesi, gürültü falan rahatsız eder yaşlıları.
Tabii.
Muhip Bey, bu aylık paramı alabilir miyim?
Bu aylık para mı?
Hı.
O nereden çıktı Çemenzar?
Buradaki çalışma adabımız babamın hayrına usulü bir sistem değil. Çalışıyorum, mütemadiyen paramı alıyorum. Şimdi de paramı alma vaktim geldi.
Tamam Çemenzar. Veririz ya.
Ben de onu diyorum işte. Hadi ver.
Allah Allah, nasıl vereyim şimdi? Bende yok ki şimdi.
O halde ben de grev hakkımı kullanıyorum bugünden itibaren.
Ne grevi ya?
Çalışmıyorum yani. Çalışmadığım gibi kapının önünde de oturuyorum paramı verene kadar.
Kapının önünde neden oturuyorsun? Gel burada otur.
Olmaz. Usul öyle. Beni ararsanız kapının önündeyim. Hadi eyvallah.
Muhipciğim, bu arada bana da harçlık vermen lazım.
Nasıl yani?
Bu evin reisi sen değil misin?
Evet, benim.
Tamam o halde. Bana harçlık vermek zorundasın.
Eşek kadar adamsın. Bir de harçlık mı istiyorsun benden?
Ben bu şekilde geçiniyorum Muhip. Bu evin kuralları var. Uymayacaksan neden başına geçiyorsun?
Tamam ya, ayarlarız. Ayarlarız.
Baba, geçen gün dedemin aldığı akide şekerlerinden istiyorum.
Tamam yavrum. Getiririz.
Ama senin aldıklarından değil, dedeminkilerden istiyorum. Senin aldıkların kötü, hiç tadı yok.
Tamam Tevfik'cim. Ben çıkıyorum. Akşama malzeme alayım bari.
Al, liste burada.
Bu kadar çok mu alınması gerekenler?
Evet, hepsinin alınması lazım. Hem de acil.
Neyse. O zaman ben bir çıkıp geleyim artık. Ne yapalım?
Ne yapıyorsunuz be?
Grev alayı çekiyor Muhip Bey.
Bu gürültü yapmak zorunda mısınız?
Yapmak zorundayız. Grev böyle bir şey.
Özgün olsanız, daha usule uygun bir şeyler bulsanız.
Sizin kafanızın şişmesi borcunuzu ödemenizi daha ivedi hale getirir diye düşünüyorum.
Ben de katılıyorum. Davulun sesi uzaktan hoş gelir ama yakından da hoş gelmez. Ha.
Ah. Mihrace? Mihrace! İftara yarım saat kaldı. Nerede yemekler?
Yapamadım Muhip.
Yapamadım derken?
Hazırlayamadım işte. Kendimi yorgun hissediyorum.
Ben de aç hissediyorum kendimi. Nasıl yapacağız?
Ekmek arası bir şeyler hazırla ikimize de.
Ekmek arası.
Hı?
Köfte yapacaktın ya.
Aşağıdaki sesler ne?
Hamdi ile Çemenzar halay çekiyorlar.
Düğün mü varmış?
Grev halayı.
Grev halayı mı? Senin aldığın malzemeler nerede?
Yok. Vermiyorlar. Veresiye istedim. Tahir Paşa'ya itimadımız tam ama sana veremeyiz dediler.
Senin gazınla bir maceraya girdik de Muhip. Hiç hayırlı olmadı. Ve olmayacak gibi.
Ben sözümün arkasındayım hala. Hem de sonuna kadar.
Ne zaman yemek yiyeceğiz anne?
Tevfik. Oğlum. Bak şimdi. Sana söylediklerimi tekrar ediyorsun. Dedeciğim, nineciğim. Sizleri çok özledim. Ne olur geri dönün. Tekrar et bakayım.
Dedeciğim, dedeciğim, nineciğim, sizleri çok özledim.
Hadi yavrum. Oo. Aferin. Ay, hoş geldiniz.
Ne oldu? Reislik pek keyifli gelmedi galiba.
Özledik sizleri Paşa Hazretleri. 3 günlük dünyada ayrı gayrı olmasın istedik.
Hoş geldiniz anneciğim.
Hoş bulduk.
Çemenzar, aldın mı paranı?
Yok Paşa Hazretleri, alamadım.
Arkadaş biraz sabırsız Paşa Hazretleri. Her istediği bir an evvel olsun istiyor.
İşçinin alnının teri kurumadan parasını vereceksin. Bunun sabırla bir ilgisi yoktur.
Öyle de Çemenzar sürekli terleyen bir insan olduğu için.
Her taraf dağınık. 2 gün daha kalsak döndüğümüzde konak olmayabilirmiş demek ki.
Ben bunlara başından beri söylüyorum. Konak idare etmek öyle kolay bir şey değil. Beceremeyeceğiniz işlere bulaşmayın diye ama sözümüzü dinletemiyoruz ki.
Boyunuzdan büyük işlere kalkışırken boyunuzun da uzayıp uzamayacağını tekrardan bir kontrol edin. Bir diğer hususta annenin babanın uzaklaştırıldığı evden kimseye hayır gelmez.
Hı hı.
Bereket de çekilir.
Dönmekle ne iyi yaptınız paşa babacığım. Şimdi bu Beykoz'daki yalının durumu nedir? Bir süre oraya mı yerleşsem acaba?
Saadettin!